Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. XRP'nin Bitcoin karşısındaki fiyat grafiğinde 4 yıl sonra ilk kez haftalık altın kesişim gerçekleşti. XRP'nin teknik ve temel göstergeleri piyasada büyük bir kırılmanın yaklaştığını işaret ediyor. Bu bağlamda XRP ve Bitcoin önümüzdeki dönemde hangi seviyelere gelecek, gelin yakından bakalım. Kripto para piyasasının iki dev ismi XRP ve Bitcoin arasındaki fiyat oranı uzun süredir sessiz ve dar bir aralıkta hareket ediyordu. Ancak haftalık grafiklerde kısa vadeli trendi gösteren 50 haftalık basit hareketli ortalamanın uzun vadeli trend olan 200 haftalık SMA'yı yukarı yönlü kesmesiyle XRP BTC paritesi altın kesişim formasyonunu tamamladı. Teknik analizde güçlü bir boğa piyasasının işareti olarak kabul edilen bu kesişim XRP yatırımcılar için kritik öneme sahip. Geçtiğimiz yıllarda XRP özellikle SEC'in açtığı dava nedeniyle piyasa genelindeki yükselişlerden tam olarak faydalanamamıştı. Ancak yakın dönemde SEC'in Ripple'a karşı açtığı davada itirazını geri çekmesi ve mahkemenin XRP'nin perakende yatırımcılara satışı sırasında menkul kıymet olmadığını karar vermesiyle bu belirsizlik ortadan kalktı. Uzmanlara göre uzun süren konsolidasyonlar genellikle güçlü ve hızlı yükseliş hareketlerine zemin hazırlar. XRP'nin BTC karşısındaki fiyat oranının yaklaşık 4 yıldır yatay seyretmesi piyasada büyük bir enerji birikimine neden oldu. Bu nedenle altın kesişim sonrası yaşanacak bir kırılmanın etkisinin oldukça şiddetli ve hızlı gerçekleşmesi bekleniyor. Yatırımcılar şimdi XRP'nin Bitcoin karşısında yükseliş performansını yakından takip ediyor ve olası rekor seviyelerin kapıda olduğunu düşünüyor. XRP için 2025'te öngörülen fiyat tahmini orta vadede 3.50 ile 5 dolar arasında. Eğer SEC davası tamamen Ripple lehine sonuçlanırsa ve global bankacılık sistemi XRP Ledger'ı benimserse XRP 7 hatta 10 doları görebilir 2025 yılı içerisinde. Bitcoin'de tarihsel olarak her yaralanma sonrası büyük ralliler yaşadı. 2024 sonrasında gerçekleşen son halving sonrası benzer bir senaryo bekleniyor son dönemde. Bu doğrultuda 2025'te öngörülen fiyat tahmini orta vadede Bitcoin için 150 bin ila 180 bin dolar. Kurumsal yatırım artışı, ETF'ler, Merkez Bankası rezervleri gibi etkenlere bağlı olarak 220 bin dolarda görülebilir. Yatırımcının kripto dünyasındaki fırsatçılara karşı dikkatli olması, bilinçlenmesi ve özellikle Web3 cüzdanlarının güvenliğine önem vermesi de büyük önem taşıyor. Best Wallet ise bu anlamda kullanıcılara güvenli ve kullanışlı bir çözüm sunuyor. Best Wallet'ın yerel token olan Best, Upcoming Tokens adlı özelliğiyle kullanıcıların en son token ön satışlarına erişmelerini sağlıyor. Best Token ön satışlar olmak üzere varlıklarınızı doğrudan cüzdan arayüzden yönetebiliyorsunuz. Upcoming Tokens özelliği aynı zamanda kullanıcıların dolandırıcılık tabanlı sitelere kurban gitme riskini de azaltıyor. O halde siz de Best Wallet token'ı merak ediyorsanız açıklamadaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.